beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı İklimin yaşamımıza etkisi cevapları sayfa altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üçüncü sayfa cevaplarını beraber ele alacağız arkadaşlar. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa altmış altı cevapları. Soru: İnsanların televizyon, gazete ya da genel ağdan hava durumu tahminlerini bakmalarının nedenleri neler olabilir? Cevap: İnsanların günlük hayatlarında hava durumlarına göre şekillenir. Hava durumunu takip ederek havanın sıcaklığı, soğukluklarına göre giyinir. İşlerini ayarladıkları zaman insanların yapacak olacakları gezi, piknik, misafirlik gibi etkileri de hava durumuna göre etkilenmektedir. Yine aynı şekilde yapacak olan düğün, nişan gibi etkinliklerde hava durumuna göre şekillenir ve mekan ona göre belirlenir. Öğrencilerin zorlanması anında hava durumunun kötü olduğu şartlarda okullar tatil edilebilir. İşte bunların hepsi insanların hava durumunu takip etmeleri sebepleri olarak ifade edilebilir. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa altmış yedi cevapları. Yaşlarınız Yağışların yüzde elli azaldığı Trakya'da çiftçilerin kuraklık endişesi. Metnini beraber okuyacağız arkadaşlar. Trakya son yıllarda en kurak mevsimini yaşıyor. Meriç Nehri'nde kuraklık nedeniyle adacıklar oluşurken endişe içerisinde olan çiftçiler yağış bekliyor. Edirne Meteoroloji Mühendisleri Odası il temsilcileri geçen yıla oranla Edirne ve Tekirdağ, Kırklareli yağışların yüzde elli azaldığına dikkat çekti. Türkiye'nin önemli bir tarım bölgesi olan Trakya yaşayan kuraklık çiftçileri kaygılandırıyor. Çiftçilerin sulamada kullandığı Meriç ve Tuna Nehri'nin kuruma noktasına geldi. Meriç Nehri'nde kuraklık nedeniyle kum adacıkları oluşurken su çekilmesi nedeniyle Tunca Nehri'nin yatağında genişlettiği görüldü. Aynı şekilde komşu iller olan Kırık, Kırklareli ve Tekirdağ'da da aynı ölçümler yapıldı. Yine iki bin on dokuzun son yılında Kırklareli bu azalmanın yüzde otuz beş olduğunu, Tekirdağ'da ise yüzde altmış bir olduğunu görüyoruz. Soru: Trakya'da yaşayan iklim olayları ekonomik faaliyetlerini ne şekilde etkileyebilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Yağışlar az olduğu için sulamada problemler çıkar. Bu durumda tarım olumsuz bir şekilde etkilenir. Üretim azalır, çiftçiler zor durumda kalır. Aynı zamanda nehirlerin sulamalarının azalması ve oralarda su çekilerek tarım yapılmaya kalkışılması da hem tarımın hem de doğal hayatı olumsuz etkilediğini ifade edebiliriz.
beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa altmış dokuz. Öğrendiklerimi uyguluyorum. Soru: Karasal iklim hayvancılık faaliyetleri üzerinde etkisini araştırarak ulaştığınız bilgileri aşağıdaki boşluklara yazınız. Cevap: Karasal iklim denizden uzak olan, kışları erken gelen ve sert bir şekilde kar yağışının olduğu bölgeler olarak ifade etmek doğru olacaktır. Ancak karasal iklimin yaz aylarında ilkbaharla beraber karlar, son, karlar sonucunda meydana gelen gür ve taze bitkilerin meydana gelmesi hayvancılık temelli, hayvancılık temellerinin atılmasının temel sebebi olarak ifade edilebilir. Çünkü besleyici yer bitkilerinin oluşmasıyla beraber hayvanların süt, et gibi temel verim kaynaklarının oluşması, besin değeri yüksek olan bitkilerin meydana gelmesiyle beraber hayvancılık popülasyonu hızlı bir şekilde artmış ve insanlar bu ekonomik alana yoğun olarak ilgi göstermişlerdir. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş bir cevabı. Öğrendiklerimi uyguluyorum. Soru: Akdeniz ikliminin tarım faaliyetleri üzerine etkisini araştırarak ulaştığınız bilgileri aşağıdaki boşluklara yazınız ve yazıyı görsellerle destekleyiniz. Cevap: Akdeniz bölgesi tarım açısından oldukça zengindir. Farklı bölgelerde farklı mevsim sıcakları yaşandığı için zengin bir parama sahip olmuştur. Güneşin çok fazla etkili olduğu yerlerde pamukçuluk sektörü, yağışın çok olduğu yerlerde narinciyecilik üretimi yapılmıştır. Geçtiği yerlerde sıcak seracılık çok fazla bitkinin olduğu yerlerde ise arıcılık çok gelişmiştir. Bu yüzden Akdeniz'de çok yönden zengin ve elverişlidir. Akdeniz denildiği zaman akla gelen ilk şeyler öncelikle narinciyedir. Arkadaşlar burada videomuzun altında linke tıklayarak resme ulaşabilirsiniz. Resimde narinciye örnekleri verilmiştir. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş üç cevapları. Öğrendiklerimi uyguluyorum. Soru: Karadeniz ikliminin turizm faaliyetlerinin üzerine etkisini araştırarak ulaştığınız bilgileri aşağıdaki boşluklara yazınız. Yazıyı da görselle destekleyiniz. Cevap: Karadeniz yeşilliği, ormanı, serin havasıyla insanların ne kadar çeken bir yer. Yazın serin ve yağışlı olması sıcaktan bulunan bunalmış hale gelen insanların ilgilenen yazın oraya akın etmesine, aynı zamanda karların erimesi sonucunda denizlerini ziyaret etmek isteyen, rafting yapmak isteyen turistlerin uğradıkları bir yer haline gelmiştir. Ayrıca mükemmel ormanları, yemyeşil görüntüsüyle insanların kendine çeken ayrı bir doğal güzelliğe sahiptir. Arkadaşlar burada Karadeniz'de yetişen bitkiler ve kordon boyu ve denizleri görülmektedir.
Evet arkadaşlar, bir konumuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görsellere videonun altında yer alan linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca konumuzda en aşağıda yer alan yorum kısmına dilediğiniz yorumları yapabilir ve aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Öğretmenlerimiz sizlere yardımcı olmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaktır. Videomuza abone olun, like atın ve iyi bir ders yılı geçirin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.